Bugünkü konumuz Smile. Laser cerrahisindeki en çok merak edilen ve son zamanlarda gittikçe hem hastaların daha iyi bildiği hem bizim daha iyi öğrendiğimiz ve daha çok yapmaya başladığımız bir laser tekniği. Biliyorsunuz bu işler 1896'da başladı ilk refraktif konuşmalar. Sonra Sato'nun ilk refraktif denemeleri 1930'lar. Barraquer'in keratomileusis var. Sonra kornea yüzeyinde ilk bir şeyler denenmeye başladı John Marshall'la. Sonrasında Margaret McDonald ilk defa 1987'de ilk PRK'yı yaptı. Bu şekilde bir süre geldi. O aralarda LASIK, yani flap hazırlayarak konuyu başka bir şekilde dönüştürmek noktasına doğru geliyorduk. İşte bu önce Ruiz Luis'le başlayan bir aşama, sonra Pallikaris'le 1990'da LASIK'in bulunmasıyla bütün laser cerrahisi çoğunluğu LASIK yöntemine geçti. Ama buradaki bütün şey gene flap yapmadan bir şeyler, yani bir korneanın içinde bir düzeltme yapabilir miyiz hayalimiz hep devam etti ta başından bugünlere kadar. Hiç korneada hiçbir kesme yapmadan onun içinden istediğimiz bir parçayı çıkaralım ve bir düzeltme yapmış olalım. Bu korneada da bir kesi yapmayalım noktasına doğru geldiği için aramalar devam etti. Ve sonra LASEK, işte PRK'nın bir versiyonu LASEK, daha sonra gelişmeler devam etti ve ilk femtosecond'la bir kornea içinde bir takım işlemler yapma fikri başladıktan sonra 2006'da Walter Secundo ilk korneadaki Smile'ı uyguladı ve bunun dünyada 2011'den itibaren de bütün dünyada artık uygulanabilir bir laser cerrahisi, yeni bir üçüncü jenerasyon laser cerrahisi olarak bir noktaya geldi. Şimdi Smile deyince önce bunun şematik olarak bir animasyonla ne yaptığımızı görelim. Korneanın belli bir derinliğinde bir lentikül altı hazırlıyoruz. Sonra korneanın biraz üstünde bir lentikül üstü hazırlıyoruz. Bu korneada hazır olunca bunun hemen yanına istediğimiz boyutta bir insizyon yapıyoruz. Buradaki bütün amaç bu insizyon yerinden girip içeride hazırladığımız lentikülün yavaşça dışarıya çıkarılması. Bu bir Smile yapılışının şematik animasyonla görüntülenmesi. Şimdi biraz sonra burada neler yapıyoruz, biz neler yapıyoruz, onun gerçek görüntülerine geçeceğiz. Smile lazerde düzeltebildiğimiz ya da yapabildiğimiz cerrahi türleri miyopi ve astigmatizm. Miyopide yüksek, modere ve düşük miyopları yapabiliyoruz. Burada tabii önemli bir özellik yüksek miyoplarda ki hemen hemen tek alternatifimiz neredeyse laser cerrahisinde en başarılı olduğumuz yer burası. Gene modere, yani orta Miyopi değerlerinde çok başarılı Smile. Düşükte değişik tartışmalar var. LASIK'i tercih edenler, hatta yüzey yöntemlerini tercih edenler var. Smile benim gibi tamamen Smile'a dönmüş olan, miyopilerdeki yani cerrahilerinde de Smile'a dönmüş olanlar var. Bana göre çok başarılı olduğu esas düşük miyoplar. Ve tabii astigmatlar en çok tartışma konusu olan bunlar. Astigmatlarda Smile belli bir yere kadar başarılı. Yani bunu 2-2,5 dioptride sınırlayabiliriz. Daha fazla, daha yukarılara astigmatta gitmemekte yarar var Smile'da. 2 dioptriye kadar özellikle 2,5 dioptriye kadar olan astigmatlar özellikle de işaretlenerek, yani astigmatın bir torsiyona uğramadığı da gösterilirse oldukça başarılı sonuçlar alıyoruz astigmatlarda da. Defalarca bir smile nasıl yapılır? Şimdi birçok defa, yani defalarca göreceğiz burada. O arada da ben size smile lazerle ilgili neler demek istediğimi anlatacağım. Burada ne yapıyoruz? Önce lentikülün alt kenarını yapıyor. Dışarıdan başlayıp ortaya gelerek. Hasta yeşil ışığa fikse ediyor. Sonra bakın dikkat ederseniz etraftaki alt lentikülün kesisini yaptı. Sonra da üstünü, lentikülün üstünü yapmaya başladı alet. Bunu VisuMax, Zeiss'in VisuMax aleti yapıyor. Burada önemli olan şeylerden biri bu ilk suction yapılırken çok fazla göze bastırmamak lazım. Onu olabilen en minimalde tutarsanız bu taramanın çok daha kolay olmasını ve daha sonra da lentikülün çok daha kolay ayrılmasını, daha yerinden kolay çıkmasını görebiliriz. Burada eğer o çok baskı yaparsak çok fazla miktarda OBL olur. O zaman da tabii bu lentikülün oradan çıkarılması, yerinden sıyrılması oldukça zor hale gelir. Şimdi burada laser işi bittikten sonra biz ne yapıyoruz? Burada önce lentikülün üstünü buldum. Şimdi altları buluyorum. Bakın alt kenarı gözüküyor burada. Bu iki parça, yani lentikülün üstü ve altı belirlendikten sonra artık işimiz kolay. Ondan sonra bir spatülle girerek yavaşça lentikülün önce üstünü sıyırıyoruz. Sonra altına giriyoruz. Altını sıyırıyoruz. Şimdi çevresi hariç her şey serbestleşti. Şimdi lentikülün kenarlarını ayırıyorum ve başka bir aletle içeri girmeye gerek olmadan, bakın bir lentikül parçası orada bir şey hale geldi, boşta kaldı. Onu yavaşça çıkartarak çıkartıyor, yerinden alıyoruz ve artık tedavi bitiyor. Şimdi burada benim hoşlanmadığım şey lentikül serbestleştirildikten sonra içeriye defalarca başka aletlerle girerek oradan lentikülün çıkarılmaya çalışılması. Çünkü bu alana, enterfeyse ne kadar çok başka aletlerle girerseniz hasta iyileşmesini, yani sonucun rahat olmasını ve kısa sürede görmenin kazanılmasını biraz uzatmış oluyorsunuz. Burada iki aşamalı bir mikroskop sistemi var. Burada önce hastayı Birinci ilk laserin olduğu aşamayı alıyorsunuz. İşte bu yeşil ışığa bakarak hasta oraya fikse ediyor ve taramalar başlıyor. Bu taramalar bittikten sonra hasta aşağı iniyor. Hastayı alıyorsunuz. İkinci mikroskop, yani sizin gerçek bizim ameliyat mikroskobu dediğimiz mikroskoba doğru çekmiş oluyorsunuz hastayı ve bundan sonra da işiniz o lentikülü oradan yavaşça ayırmak. İşte demin anlattığım şekilde gene önce lentikülün üstünü, sonra alt parçasını buluyoruz. O alt kenar bulunduktan sonra spatülle işleme devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi orta daha beyaz oluyor. Kenarda bir alan biraz daha az beyaz oluyor. O alanı görmeniz lazım. O alt lentikül altı ile lentikül üstü arasındaki farkı gördüğünüz yer. Orası çok karıştığı zaman biraz işler zorlanabiliyor. Ondan sonra da bu lentikülü işte yavaş yavaş yerinden sıyırarak alma noktasına geliyoruz. Burada tabii ilk girişlerde lentikülün üstünde olmak, altında olmak bir süre sonra belki deneyimli bir cerrah için çok önemli olmuyor ama gene de herkese tavsiyem muhakkak önce lentikülün üstünü bulmakta yarar var. Bazen özellikle düşük dioptrilerde, yani ince lentikül olan hastalarda direkt altına giriyorsunuz ilk giriş, yani birinci girişte altına giriyorsunuz. Altına girdiğiniz zaman tekrar artık yukarıda çok ince olan, çünkü üstte bıraktığınız belki de 140 mikronluk, 130 mikronluk bir cap var. Onun altına bağlı olan lentikülün o arasına girip o lentikülü buradan ayırmak gittikçe daha zor hale gelebiliyor. Onun için tercihimiz muhakkak önce lentikülün üstünü doğru bulmak olsun. Sonra alta inelim ve ayırmak ve ondan sonra da bu işi, yani lentikülü oradan çıkartmak çok daha kolay olacaktır. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi de insizyon boyu. İşe başlarken insizyonu çok küçük yapacağım diye uğraşmamakta büyük yarar var. Önce 4-5 milimetrelik bir insizyon yapabilirsiniz ne olursa olsun. Lasik'teki 300 derecelik bir flap yaptığınızı düşünün. Onun için çok önemli bir şey değil. Başlangıçta 4-5 milimetrelik bir insizyonla başlayın. Sonra yavaş yavaş küçültürsünüz. Bu olabilen en küçük insizyondur. 2 milimetre aletin müsaade ettiği bu kadar zaten. Bu 2 milimetrenin iyileşmesi tabii ki çok hızlı oluyor ve hastanın çok kısa sürede hemen normal şeysine, düzenine dönmesini sağlıyor. Şimdi burada önemli olan şeylerden bir tanesini size göstereceğim. Lentikülün altını bulduk, üstünü bulduk. Şimdi burada spatülü kullanırken dikkat etmeniz gereken bir yer var. Dikkat ederseniz direkt ortasına girmeyeceğim.
Gözün. Yandan gideceğim. Sonra ortaya doğru geleceğim. Çünkü direkt ortadan başlar ve yanlara doğru giderseniz tam kornea santralinde, o lentikülün tam santralinde bir alanı belki de zedeleyerek ya da orada bir problem yaratarak girmiş olabilirsiniz. Görmeyi geciktirebiliyor. Onun için tercih hep yandan ortaya doğru olmasında yarar var. Burada spatülü kullanırken, bu Reinstein spatülü, benzer spatüller var. Spatülü kullanırken hiçbir şeyi zorlamamak lazım. Çok hafif iterek bir şeyi yerinden ayırıyormuş gibi, yani bildiğimiz diseksiyon yapar gibi, ama bu çok smooth bir diseksiyon olması lazım, yumuşak bir diseksiyon olması lazım. Mücadele edecek bir şey yok. Üst taraf ayrılacak, yavaşça geleceksiniz, alta gireceksiniz, alt lentikülü ayıracaksınız. Kenarları biraz bırakacağız. Kenarları bıraktıktan sonra tüm kenarı ayırınca lentikül oradan zaten çok rahat çıkacaktır. Burada gördüğünüz gibi alt bulundu. Bakın şimdi göstereceğim spatülün girişini. Bu üst şeyin üstünde, yani üst lentikülün üst parçasının üstünde 140 mikron bırakıyorum genellikle. Bakın yandan ortaya doğru geldim. Bu çok önemli. O zaman daha yumuşak, düzgün bir kornea yüzeyi elde etmiş oluyorsunuz. Burada tabii şey çok önemli. Laserin enerjisi çok önemli. Oda şartları çok önemli. Bunlar bozulduğu zaman, yani laser enerjisi bozulduğu zaman işte o zaman bu çok yapışık bir lentikül kalıyor yerinde. O zaman onu çıkartmak, disseke etmek, yerinden ayırmak oldukça zorlaşıyor. Onun için o servis bakımlarının çok iyi olması lazım, enerjinin iyi olması lazım, oda şartlarının iyi olması lazım. Gün içerisinde çok aşırı değişen ya da gece çok soğumuş bir odadan ertesi gün laser odasına girdiğiniz zaman bütün her şeyin değişmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Onun için o odanın şartlarının çok düzgün gidiyor olması lazım. Şimdi bu lentikülü nerede yapalım? Esasında bu çok uzun süre tartışıldı. Ben tercihim üstte 140 mikronluk bir cap bırakmak, lentikülü onun altında yapmak, altta da en az 300 mikron bırakmak. Lentikülün yeri 200-250 mikron olursa, yani derinlikte olursa çok daha teorik olarak mantıklı bir iş yapmış oluyoruz. Ama tabii bu ne kadar doğru olacak, ne kadar yapılabilir bir şey, onu çok fazla da denemiş olduğumuz bir şey değil. Onun için ben tercihen 140 mikronluk bir cap tercih ediyorum. Bunu yapmamın sebeplerinden bir tanesi de herhangi bir yeniden tedavi gerektiği zaman o 140 mikronun içerisinde tekrar bir lasik flebi oluşturup hatta düzeltmeyi de yapabilecek kadar yerimin olmasını sağlamak. Bir taraftan devam ediyoruz tedavilere. Altta kalan bölümün 300 mikron en az olması gerektiğini söylemiştim. Bu çok önemli çünkü 250 mikron kabul ediliyor genellikle emniyetli alan. Yani yatağın 250 mikron kalması. Bana göre bu 300 mikron olmalı. Yani bu emniyeti bana göre bir kenara bırakmamış olmalıyız.
Hastanın ilk mikroskopta lazerinin yapıldığı andan size gelinceye kadar olan, yani ikinci mikroskopta sizin gözü görüyor olduğunuz zaman ve hatta ilk ayrılma başlayıp da biraz o bubble'ların, hava kabarcıklarının ortadan kaybolduğu ana kadar geçen zamanda bir 15-20 saniyelik süre hasta tarafından görüntünün kaybolduğu süre. İşte orada hastayla çok iyi konuşmanız lazım. Yani onun olacağını, o 15-20 saniye sonra hastanın gözüne büyük bir ışık geleceğini, onu göreceğini, onun ortasına bakması gerektiğini anlatarak geçmekte yarar ve hastanın hangi ışıklara da fokus etmesi gerektiğini söylemekte çok yarar var. Bazen çünkü başkalarından duyarak gelen ve işte yeşil kaybolursa çok kötü durum deyip tam o arada gözünü oynatan hastalar oluyor. Onun için bunun o anda ve hemen öncesinde hastaya anlatılmasında çok büyük yarar var. Bu bittikten sonra her şey o girip o interface'i yıkamak konusunda da soru işaretleri var. Ben az miktarda olsa yıkamayı tercih ediyorum. Orada kalan ufak partikülleri, yağ parçalarını vesaireyi yıkamayı tercih ediyorum. Hiç yıkamayanlar var. Ben bir miktar, şimdi göreceğiniz gibi yıkayarak bitirmeyi tercih ediyorum ve alt lentikülün alt kenarını kaybedinceye kadar yıkamak benim için yeterli olduğunu düşünüyorum. Burada 3 boy suction ring kullanabilirsiniz. Yani öyle bir imkan var. Küçük, orta ve büyük ama genellikle bir smile yapıyorsak bu smile'de kullanabileceğimiz genelde o suction ring'i small olması lazım. En emniyetlisi. Bu zaman zaman çok büyük kornealarda, yani white to white'ı çok geniş olan kornealarda orta suction ring'e geçebilirsiniz ama small'la gitmekten, küçük suction ring'le gitmekte yarar var. Her zaman sonuç daha başarılı, her zaman nomogram daha oturmuş vaziyette o ringlerde. Lentikül çapı önemli. Genellikle 6,5 mm, yani lentikülün altından bahsediyorum. Üst lentikül çünkü istediğiniz kadar geniş tutabilirsiniz. Lentikül altı 6, 6,5 mm olmalı. 7'ye çıkabilirsiniz. Bu çok fazla şey değiştirmiyor ama iyi seçmelisiniz o hastayı. Ya da 6'ya inebilirsiniz ama 6'dan 7 arası, 6 ile 7 arası, 6-7 mm arası bir çapta olursa lentikülün altı, bu hastalarda daha sonra kolajenin çevreye doğru genişlemesine bağlı olarak da herhangi bir halo glare oluşumu, hastalarda öyle bir gece problemi de oluşmuyor o boyutlarda olduğumuz zaman. Smile uygulaması bittikten sonra konuşacağımız bir takım tabii detaylı konular var bu konuda. Miyoplara ve miyop astigmatlara yapacağımızı söyledik. Peki diğer yöntemlere göre avantajlı, dezavantajlı tarafları ya da hakikaten çok avantajlı olan neler var? Bunları da biraz tartışmamız lazım. Bana göre en önemli konulardan bir tanesi kornea biyomekaniği. Bu şunun için çok önemli. Biliyorsunuz çok tartışmalar oldu. PRK yapalım, kornea biyomekaniği daha iyi kalsın. Ya da işte lasikte bir şey değişmiyor ki, Smile'da Üst kolajen liflere dokunulmadığı için, orada çok az bir problem yaratıldığı için kornea biyomekaniği açısından daha iyidir diye. Bugüne kadar yapılan çalışmalar ki birçok çalışma var artık elimizde, şunu gösterdi. Bir takım çalışmalar gösterdi ki Smile bütün diğer yöntemler, özellikle LASIK'e göre kornea biyomekaniği açısından daha iyi bir yöntem. Bazı çalışmalarda şunu gösterdi. LASIK'le Smile arasında kornea biyomekaniği açısından çok fazla bir fark yok. Ama hiçbir çalışma şunu göstermedi. LASIK'in sonucunda kornea biyomekaniği Smile'dan daha iyidir. Hayır, böyle bir çalışma, böyle bir sonuç hiç çıkmadı. Smile ya üstün çıktı ya da ikisi eşdeğer çıktı. İkinci önemlisi yara iyileşmesi. Yara iyileşmesinden tabii ki Smile'daki kesi ne kadar ki yara iyileşmesinden bahsediyoruz ama tabii çok önemli. Bu 2 milimetrelik, 2,5-3 milimetre diyelim genişleri yara iyileşmesinde tabii ki topografik değişme çok daha az oluyor. İkincisi enflamasyon çok az oluyor. Ekstrasellüler matrix depozisyonu çok daha az oluyor. Tabii buna bağlı olarak da keratosit apoptozisi çok daha az oluyor. Bu çok önemli. Bu şeyden dolayı herhangi bir reaksiyon oluşmasına da engellediği için, yani azalttığı için de bu bizim açımızdan oldukça önemli. Bunda çok net olarak, yani yara iyileşmesi konusunda çok net olarak Smile'ın diğer yöntemlerden daha iyi olduğunu biliyoruz. Epitel kalınlığı. Epitel kalınlığından neyi kastediyorum? Bu tedavi edilen alandaki epitelin yeniden remodelingi, yeniden oraya kendini oluşturup bir şekilde hale, yani düzenli hale gelmesinde neye bakıyoruz? Yani ne sonuç buluyoruz? Bunda kesinlikle tartışmasız olarak Smile'ın epitelyal remodeling açısından çok daha başarılı, daha iyi olduğu diğerlerine göre kesin olarak kanıtlanmış, gösterilmiş durumda. Kornea hassasiyetinde çalışmalar yapılmış. Hemen başlangıçta kornea hassasiyeti Smile'ın çok daha hızlı kornea hassasiyetinin geri döndüğü, daha iyi olduğu görülüyor. Fakat geçilen aylar içerisinde, özellikle 6. aya gelindiği zaman artık kornea hassasiyeti açısından Smile ile LASIK arasında çok belirgin bir fark kalmıyor. Genellikle çok konuşulan bir şey var. Kuru gözler. Kuru gözlerde nedir durum? Kuru gözlerde durum şu. Smile'daki 2 milimetrelik kesiden dolayı korneaya gelen 1 milyondan fazla sinir lifinin kesilmemesi ya da daha az zedelenmesi bakımından Smile'ın daha iyi olduğu. Dolayısıyla bu hastalarda, yani kuru gözlü hastalara da yapılabileceği ya da yapıldıktan sonra hastalarda kuru göz oluşumunda çok belirgin bir problem yaratmadığı. Evet, bu gerçekten o fark var.
Ancak tabii bunu hiçbir şekilde hastaya, yani bir gözyaşı damlasının kullanılmaması ya da bu konuda kornea yüzeyi açısından hiçbir önlem alınmaması manasına gelmiyor. Gene de bu bir laser cerrahisi, bir göz cerrahisi. Kornea yüzeyi açısından her halükarda gene lasikte olduğu kadar temkinli olmasanız da olmanızda yarar var. Bu enteresan. Bir takım çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalarda özellikle son Ganesh'in çalışmalarında var bu. Kornea normalde bu laser teknolojileri yapıldığı zaman aberasyonu önleme özellikleri de olan bir lasik cerrahisi var gibi düşünülebilir. Yani Smile'de hiç yüzeyde olmadığımıza göre aberasyonlar artacaktır gibi düşünülebilir. Ama öyle değil. Hemen hemen çalışmaların tamamına yakınında Smile sonuçlarında kornea aberasyonunun lasikten daha az olduğu, eşit ya da daha iyi olduğu gözüküyor. Bu da tabii enteresan bir sonuç. Kontrast açısından baktığımızda bu da enteresan. Beklenen bir şey gerçi ama o kadar küçük kesiden yapılan ama lentikülün bir bütün olarak çıkarıldığı bir cerrahide kontrast ne durumda diye bakıldığında çok net bir şekilde Smile'ın daha iyi olduğunu görüyoruz. Peki refraktif sonuca ulaşma bakımından ne durumdayız? Özellikle son bir çalışma geldi Temmuz 2020'de, bu Amerikan Askeri Akademi'nin bir çalışması. Geniş bir grupta uzun bir sürede yapılan çalışma sonucunda PRK'ya, yani yüzey tedavilere göre daha üstün olduğu, lasikle karşılaştırıldığında da sonuç tahmin edilebilirliği, yani predictability dediğimiz hastaya söylenen sonucun elde edilmesi açısından da Smile sonuçlarının daha iyi olduğu kesinlikle gösterilmiş. Bir grup var ki bunlarda Smile'e hiç giremiyoruz. Bunlar da ne? Hipermetroplar, mix astigmatlar ya da hiç sferik değeri, yani miyop değeri, miyop sferik değeri olmayan astigmatlar. Bunlar da VisuMax alet, yani Smile sistemi bu datayı içine kabul etmiyor. Yani böyle bir tedavi yöntemi içinde henüz yok. Bir çalışma devam ediyor. Zeiss firma olarak, yani bir kurum olarak ve onların R&D departmanları bunda çalışıyor. Çok yakında da olacağını, yani bu son problemler olmasaydı belki de olacaktı hipermetrop elimizde, ama yakın bir zamanda hipermetrop tedavisinin de Smile sisteminin içinde olacağını söylediler ve gösterdiler. Hipermetropu konuşurken siklotorsiyondan bahsetmemek mümkün değil. Alette henüz siklotorsiyon yapılmış değil. Yapılabilir, yerleştirilebilir ama henüz yok. Peki ne önemi var? Genellikle miyop hastalar açısından çok önemi yok ama eğer biz hipermetrop tedavi edeceksek ve yüksek astigmatları tedavi edeceksek bu torsiyon özelliğinin, yani onu kompanse edecek sistemin bizim elimizde olması şart. Onun için bu bir henüz zayıf tarafı ama büyük ihtimalle çok kısa sürede çözülecek bir zayıf taraf olarak görüyorum.
LASIK'e göre bana göre, Smile ile LASIK'i karşılaştırdığımızda bana göre en en zayıf olduğu nokta bir cerrah faktörünün devreye giriyor olması Smile'da. LASIK hemen hemen cerrahın çok az etkisi var LASIK yapmakta. Çünkü gerek aletin, laserin raster'ı, daha sonra o flap'in kaldırılması, laserin oraya uygulanması sırasında cerrahın oradaki işe karışması çok fazla değil ama Smile tekniğinde gene laserde herhangi bir problem yok ama o lentikülün oradan üstünün altının iyi disseke edilmesi ve o alana zarar verilmeden çıkarılması, lentikülün oradan çıkarılması açısından cerrahın deneyimli ve bu konuda bilen bir kişi olması, bu konuyu bilen bir kişi olmasında büyük yarar var. O sonucun hem uzun vadede daha başarılı olmasını sağlıyor hem de özellikle bu çok önemli, kısa sürede görmenin geri gelmesi açısından o aşamaların çok iyi yapılmış olmasında büyük yarar var. Ben ne yapıyorum? Ben kesinlikle tercihimi son 2014'ten beri sadece Smile üstüne kullanıyorum. Çok mecbur kaldığım zaman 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 yani gerekirse lasik uyguluyorum. Buna değişik faktörlerden dolayı olabilir ama eğer bir hastaya göz uygunsa, hastanın durumu da uygunsa, eğer bir Smile şansım varsa muhakkak Smile laser uyguluyorum.